Bu AKP'nin çok büyük lafları vardı. Bunun bir tanesi 2001 yılında kuruluş döneminde 3Y dediler. 3Y ne demektir? 1. Yoksulluğu sıfırlayacağız. 2. Yolsuzluğun hortumlarını keseceğiz. 3. Öyle bir Türkiye yaratacağız ki yasaksız bir Türkiye olacak. Herkes düşüncesini özgürce ifade edecek. Dördüncüsü neydi? YÖK'ü kaldıracağız. Ulan o kadar şirin laflar ettiler ki Allah Allah ya ne güzel. 5. Siyasi partiler yasasını değiştireceğiz. 12 Eylül'le hesaplaşacağız. Şimdi 3Y'ye bakın. Bugün dünyada yolsuzluk konusunda ne yazık ki üzülerek söylüyorum ilk sıralardayız. Yoksulluk konusunu söylememe gerek yok. Türkiye'de iyi kötü bir sınıflar vardı. Orta sınıf dediğimiz şu bu. Bitti. Ya çok zenginsiniz, yoksul da demiyorum ya da çok sefalet içindesiniz. 3. Vallahi yasaklarla ilgili bir şey söylememe gerek var mı? İlk kez yani 12 Eylül döneminde olmayan yasaklarla karşı karşıyayız. YÖK, ya kardeşim Türkiye'nin elle tutulabilir, uluslararası arenada listelere girebilecek 2-3 tane üniversitemiz var. İşte ODTÜ, Boğaziçi falan. Bunları niye tartıştırırız ya? Hani siz değil miydiniz ya millet iradesi? E bırakın öğrencilerin iradesine bırakın. Öğretim görevlilerinin iradesine bırakın. Kendi içindeki seçimlerini yapsın. Belki bu arkadaş seçilir. Tayinli sistem otoriter sistemlerde olur kardeşim. Bir daha söylüyorum. Tayinli sistem otoriter sistemlerde olur. Geldiğimiz duruma bakın ya, siyasi partilere bakın. Şu anda en büyük sorunu siyasi partiler yaşıyor. Atama sistemi olur mu ya? Tayinli sistem hangi demokraside var? Bugün dünyanın en güçlü liderlerinden bir tanesi Merkel'dir. En güçlü. Yani son 2 yıldır en karizmatik lider seçildi. Merkel yani çok güzel olduğu için değil, rahmetli annem ondan daha güzeldi. Ama şu anda niye? Çünkü bütçesi fazla veriyor. Ülkesini en iyi şekilde yönetiyor ve dünyanın en önemli liderlerinden bir tanesi. O Merkel'in bir tek belediye meclis üyesi atama yetkisi yok.
Aynı Merkel bir yıl önce hakimin karşısına gitti, hesap verdi. Şimdi böyle bir sistem olabilir mi? Yani Boğaziçi gerçekten bugün birkaç üniversitemiz var, bizim göz bebeğimiz. Gereksiz tartışma, lüzumsuz polemiklere sokmak ve en meşru etkinlikleri bile göz ardı ederek onu terörize etmek ne ülkeye fayda getirir ne de üniversiteye fayda getirir. O rektörün bir an önce istifa etmesi lazım. Ona da eğer bir öğretim bilim insanıysa, hayır bilim insanı değil film insanıysa yapacak bir şey yok.
Başkanım zaten curling'in kumda oynandığını falan sanıyor.
<laughs>
Yani
Yani o da ayrı bir şeydi, evet tabii.
bence bir o açıdan da sıkıntı var yani.